Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Her Şey Var kanalı videosunda size sesleniyorum. Tabii ki de bugün bir video çekeceğiz. Yani her zaman gibi bir video. İkinci video olacak bu kanalın. Ka- e, neyse yani siz boş verin. Kanalın e, biraz hata yapabilirim ben söylemede. Videomuza geçelim. Bugünün konusu Yugos Yugoslavya hakkında yorum yapacağım. Yani bu bir yorum yorum videosu. Yani size göre bu konuşulan yanlış olabilir, doğru da olabilir. Yani lütfen yorumlara basmayın. Abi yanlış dedin. Abi yanlış dedin. Yani Wikipedia gibi yerlerden biraz Yugoslavya'nın kuruluşu hakkında bir küçük bilgiler söyleyeceğim. Sonra da kendi yorumlarımla niye battılar, nasıl battılar gibi. Yani ilk en büyük batma sebepleri neydi? Onlar hakkında konuşacağım. Hani tahminimce bir video olacak. Yani benim yorumlarıma bağlı bir video kısacası. Evet, başlayalım. Evet, bugün şimdi Yugoslavya'nın batışı hakkındaki e, bilinen birkaç teori var tabi. Yugoslavya, Sırbistan, yani Bosnalıların sevmeyen vardı ve Boş, Boşnaklar yani e, dışlanıyordu. Ve Boşnaklar ayrılmak isteyince Hırvatlar, Sırplar işte hepsi bir anda gelip dedi kardeşim bunlar ayrılacaksa ben de ayrılırım dedi. Sonra karışıklık çıkartıp ayrılmayı dilediler ki zaten hiçbir zaman bir kere daha. Yugoslavya kuralım dediler. Olmadı. Sonra e, Bosna Savaşları diye diye tarihin tozlu sayfalarına kaldırıldı. Tabii ki Yugoslavya'nın batışı çok büyük bir olay. Yani bir ülkenin yok olması yani hiç kabul edilebilir bir durum değil. Yani bir ülkenin batması bir kötü bir olay. Ama burada milletin mutlu olmasını diye düşünüyorum. Çünkü herkes neredeyse istiyor. Ve ayrıca ardındanki yaşananlardan sonra Yugoslavya ne kadar daha iyi bir yer olduğu düşünülmeye başlamış. Ki bunun bile çok büyük bir etken olduğunu düşünüyorum. Ayrıca bu etkenin en büyük sebebi bence kesinlikle, yani kesinlikle yani, yani bakarsanız Yugoslavya haritasını açın bakın. Bir son e, büyük bir ülke gibi gözükür ki e, bu Almanya'ya bile benzemiyor. Yani Almanya'dan bile daha küçük bir ülke bakarsanız.
Harita üstünden Yugoslavya ya da Wikipedia gibi kaynaklara yazarsanız çok daha iyi sonuçlar çıkartabilirsiniz. Kesinlikle bence bugün Yugoslavya'nın yani e, batış yıl dönümü demeyelim ama Yugoslavlar için yani Yugoslavya krallığı biraz kötü yönetilen bir ülke. Ama disiplinli. Çok disiplinli bir hükümet ve bu disiplin sayesinde bence yıllarca ayakta kaldılar. Yani bakarsanız şimdi de yani ben hem sportif açıdan hem de siyasi açıdan bir yorumlayayım. Yani Sırbistan zaten iyi gidiyor. Şimdilik fena gitmiyorlar ekonomik açıdan ama yani gene de enflasyon. Hepsinde enflasyon var. En kötü Bosna zaten. Çok fazla ölü verdiler. Sırplar da aynı şekilde. Hırvatlar geliştiler. Şey, yani sportif açıdan da bu ülkelerin gerçekten çok yetenekli olduğunu düşünüyorum. Yani bakarsanız gerçekten yani bu ülkeler şu anda Yugoslavya yani bence Dünya Kupası rahat rahat üçüncü olabilirdi. Zaten yani Santrafor'da şimdi Yugoslavya dediğimizde Santrafor'da Tadic ya da e, Tadic'i sokabilirsin. Tadic iyi oyuncu. Tadic Santrafor sol kanat oynar. Ama zaten Santrafor olanının da fazla. Mitrovic var, Dzeko var, bir de Vlahovic var zaten yani bakarsak. Ya ama e, savunmada da Milenkovic gibi iyi isimleri de var. Gudelj falan. Orta sahası yani full Hırvatistan orta sahası olacak. Çünkü yani bir Kovacic var, İngiltere'de oynayan falan. Yani ama siyasi açıdan hiçbiri şu anda iyi durumda değiller. Tabii ki e, bunun Amerika'nın en büyük etkenin Amerika olduğunu rahatça söyleyeyim. Çünkü Amerika yani bir ülke eğer her şeyini Amerika'ya e, bırakırsa Amerika o ülkeyi zaten yerden yere yok eder, geçer, ezer, geçer. Ve bunun yaşanmasının en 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 büyük sebebi kesinlikle Amerika'nın birinci olma, ekonomide birincilik politikasına dayalı bir olay olduğunu düşünüyorum. Yani açıdan bakarsak evet yani ben bence Yugoslavya gerçekten niye battı? O benim için çok bakarsanız Yugoslavya o dönemlerde büyük bir ülke, ihtişamlı bir ülke. Tabii bu bir e, ülkenin batışı. Yani çok üzüldüm ben. Yani çocukluğum değil zaten, şimdi de çocukluğum. Ama yani Yugoslavya'nın batması bence o bölgedeki hakimiyetin bir nebze Yunanlara kayması ve Yunanların da Amerika'ya bağlı bir ülke olmasından dolayı bu bölgeyi Amerika'ya kaptırılmış durumda görüyorum kendim açısından, açımdan. Yani bölge şu anda Amerika'nın kontrolünde. Çünkü Hırvatistan zaten biraz Rusya'ya yakın ama gerisi yani Sırbistan, e, Bosna hepsi Amerika'ya daha yakın ülkeler.
Ve Yugoslavya'nın bu kadar güç kaybetmesinin ana sebebi ekonomi ve insanların zaten en büyük maddesi ekonomidir. Ekonomi, yani ekonomi kötüyse yani başka sorunları dert etmezler. Yani mesela şöyle diyeyim, siz bir vatandaş olsanız Türkiye'de ya da herhangi bir dünyadaki her beni izleyen herkes, herkese sesleniyorum. Yani şu anda düşünün, şu anda sizce yani ekonominiz kötü olup kötü olsa sa mı sokağa çıkmayı daha çok dener e, istersiniz? Sokağa çıkar çıkmanıza daha yakınlaşırsınız. Yoksa mesela küçük bir şey, yani mesela e, evinizde mesela hani bakarsanız yani başka bir koşul, yani başka bir koşul. Yani e, ana ihtiyaç değil. Mesela enflasyon mesela rakibi mesela Amerika'nın bir tane üs açmasına mı daha çok biraz sokağa dökülme e, İran'dakiler bilir mesela millet e, işte biriyle önce millet sokağa çıkıyor. Ki bu e, oranlanmış bir olay ve bu oranlanmış olay olayın kesinlikle şeye bağlı olduğunu düşünüyorum ve hani bu olay bence kesinlikle bir şeye bağlı ve o şeyin adını şimdi söyleyeceğim. Ve o şeyin adı kesinlikle ekonomi yani. Ekonomi o, o günlerde Yugoslavya'nın ekonomisi çok kötüydü ve bence bu ana sebep olarak yıkıldılar. Tabii bu yıkım bence kötü bir yıkım. Zaten gerisi de savaş yani. Ana ama yani tek başına ekonomi bir ülkeyi batırabiliyor. Yani dikkatli olun. Yani Türkiye'de falan yani biraz zorlaşır durumlar. Ve evet, şimdi bugün bu videonun sonuna geldik. Hepinizden iyi e, abone olmasını isterim. Şimdi de hepinize iyi, iyi, iyi günler dilerim. E, artık hani adamlar çok edildi ama bu, bu bir seri yıkılan büyük ülkelerin iki üç bölümlük bir seri olacağını düşünüyorum. Yani büyük yıkılan büyük modern devletler adlı bu serimizin ilk bölümü Yugoslavya ile ilgiliydi. İkinci bölümünde de tabii ki de Sovyetler Birliği olarak düşünüyorum. Hepinize görüşürüz ve hep, hep birlikte başka bir videoda buluşalım. Hoşça kalın.